Bu videoda gene karakter movement özelliklerine bakacağız. Bir önceki video eğitimi izleyen arkadaşlar şu an göstereceğim konuya daha fazla hakim olacaklar. Çünkü orada movement işlemlerini sıfırdan başlayarak devam ettirdik. Fakat bu eğitim içerisinde oyun motoru içerisinde gelen mankenin movement özelliklerini kopyalayıp yapıştıracağız. Yani bu eğitimde biraz daha animasyon graf, animasyon montaj, işte blend space gibi konulara değineceğiz. Biraz daha node'larla uğraşacağız animasyon boyutunda, yani movement'la ilgili pek bir işlemimiz olmayacak. Bunun için yine bir önceki eğitimden örnek vereyim kısaca. Mixamo'yu kullandım. İnternetten ücretsiz bir karakter model indirdim Izuku isminde. Izuku bilindiği gibi bir anime karakteri, ünlü bir karakter. Ve telif hakları ile ilgili bir sorun yaşamazsınız eğer aynı karakteri bulup indirirseniz. Tabi sadece kendinizi geliştirmek için kullanırsanız, yani herhangi bir yerde para kazanma amaçlı kullanmamanız gerekiyor. Bir karakteri nasıl bulurum? Mixamo'ya nasıl atarım? Nasıl riglerim? Nasıl Unreal Engine içerisine alırım? Vesaire gibi işlemlerin detaylarını aşağıdaki verdiğim linkte bulabilirsiniz. Bir önceki eğitimi izlemeyen arkadaşlar mutlaka izlemesi gerekiyor. Dediğim gibi bu derste birçok detayı geçeceğim. Geçmek zorundayım. Çok uzun bir ders olur ve yaptığım eğitimi yinelemek istemiyorum. Evet, bu derste biraz da mantık yürüterek işlemleri gerçekleştireceğiz. Yani ezbere hiçbir şey yapmayacağız. Tabii ki elinizin alıştığı yerde böyle düşünmeden yapabilirsiniz. Fakat bazı durumlarda kod yazım sisteminin grafiksel yöntemini kullanarak yine kod yazarmış gibi mantık yürütmeniz gerekiyor. Aslında bu derste benim amacım da bu. İlk olarak sahnedeki mankenin movement özelliklerine bakalım. Basic bir movement veriyor. Sağa sola dönebiliyoruz, sıçrayabiliyoruz. Tabii burada bizim işimizi basitleştirecek olan şey movement değil, kamera hareketleri ve kameranın açısı, kameranın karaktere olan bağlamı diyelim vesaire. Bu ayarlarla uğraşmadan direkt olarak kendi karakterimize geçelim. Öncelikle klasörleme sistemini yapacağız. Ben content içerisine Izuku karakter isminde bir klasör oluşturdum. Bu benim karakterimin main klasörü olacak. Animasyonları koyacağım bir adet klasör. Sağ tık Izuku modelinin T-pozunu koyacağım ve materyallerini oluşturacağım. Dinamikleri koyacağım klasör. Dilersem sağ tıklayıp import diyorum. Dilersem import butonuna basarak karakterin T-pozunu indiriyorum. Bir karakter nasıl oluşturulur? Unreal Engine içerisine nasıl atılır? Yukarıda bulunan linkteki eğitimimde detaylıca anlattım. İskelet kısmından herhangi bir şey seçmenize gerek yok. Zaten şu an biz iskeleti ve mesh'i import ediyoruz. Import işleminden sonra ufak bir uyarı gelecek. Kapatalım. Şimdi import edilen birçok komponent var. Bunlar materyaller. Mesh'imiz, dinamik objemiz, yani karakterin dinamiği ve rig'i. Gördüğünüz gibi dinamik karakter olduğu yere yığılıyor. Diğer karakterler T-pose'da komponent olarak sahnede kalıyor. Bütün komponentleri şöyle tekrar silelim.
Bir üst klasöre geçelim. Animasyonlara şimdi animasyon import işlemi gerçekleştireceğiz. Burada ufak bir farklılık var. Sadece ihtiyacım olan hani pozları, sekansları alacağım. Idle, Run, Running ve Walking. Şu an için bu 4 pozu alıyorum ve burada iskelet kısmından bir önceki import ettiğim pozu import ediyorum. FBX versiyonu 2013-2014 olmasına dikkat edin. Sadece import'a tıklarsam tek bir sekans import edecek. Eğer import all'a tıklarsam seçtiğim, çoklu seçim yaptığım diğer her şeyi import edecek. Şimdi animasyonumuzu açalım. Sekansımız böyle görünüyor. Sağ taraftaki Asset Browser'dan sekanslarımın üzerine çift tıklayarak karakterin o anki animasyonunu görebilirim. Kapatalım. Hemen üst klasöre geliyoruz. Buradan mankene çift tıklayıp animasyonda karakterin, yani hazır mankenin blueprint'ine giriyoruz. Burada, hop pardon, yanlış yere girdim. Burada karakterin bileşenlerini görebiliriz. Öncelikle karakterin viewport'taki görünümü ve mesh'i. Mesh'ini değiştireceğiz. Zaten T-pose import etmiştik. Sağ taraftaki kısımdan buradan bizim kendi import ettiğimiz Izuku karakterini seçiyoruz. Tabii bunu 3D ortamda daha önce scale etmediyseniz burada yapılandırmanız gerekiyor. Bu işlemi Maya, 3ds Max gibi programlarda senkronize edebilirsiniz. Şu an evet, T-Pose'da karakter sahneye geldi. Hiçbir hareket yok. Hiçbir movement yok. Şimdi karakterin bulunduğu, daha doğrusu animasyonun bulunduğu klasöre geliyorum. Buraya sağ tıklayıp Animation, Animation Blueprint, yani karaktere özel bir blueprint oluşturacağım. T-Pose iskeleti seçiyorum. Başka seçeneğe tıklamama gerek yok. Buraya Izuku Animation BP, yani Blueprint isminde bir blueprint oluşturdum. Şimdi burada gördüğünüz gibi animasyon grafiğimiz var. Bunu kaydedelim, kapatalım. Şimdi yine sağ tıklıyoruz. Animasyon. Burada Blendspace 1D oluşturacağız. T-Pose'u seçelim. Izuku nedir bu? Ya da direkt Izuku alt tire idle, walk ve run. Yani beklemesi, yürümesi ve koşması. Hızlı adımda yürümesini yapacağız. Öncelikle sol tarafta bir takım seçeneğimiz var. Bu animasyonumuzla ilgili, daha doğrusu sekansımızla ilgili seçenekler. Buraya timeline'ımıza isim vermemiz gerekiyor. Buna speed diyelim, standart. Maksimum timeline kare sayımız 100. Biz bunu 300, 220, 300. Biz bunu 300 yapalım. Gördüğünüz gibi timeline'ın uzunluğu 300'e yükseldi. Hemen buraya import ettiğimiz idle'ı sekansın 0. frame'ine atalım. Şimdi tam ortaya, yani 150'ye de ya da Bir bakalım nasıl duracak. Tam ortaya 150. kareye de walking atalım. 300. kareye de run sekansını koyduğumuz zaman arada blend işlemini gerçekleştirmiş oluruz arkadaşlar. Yani böylelikle iki karakter arasındaki bağlantıyı kurmuş olduk. Yani yumuşak fade bir geçiş yaptık aslında. Bu oldukça kullanışlı bir yöntem. Şimdi karakterimizin blueprint'ini açalım. Buraya bir adet state machine oluşturmam gerekiyor. Yani karakterin locomotion işlemlerini burada gerçekleştiriyorsunuz. Yani sekanslar arasındaki bağlantıları ve nasıl işlem göreceğini burada ayarlıyorsunuz. Karışık gelebilir ilk zamanlar ama böyle uğraştığınız zaman eliniz alışıyor. Evet, bu node'umuzun ismine Izuku Locomotion deyip main output'a bağlayalım. Compile dediğimiz zaman ufak bir uyarı verecek. Diyecek ki benim için boş, benim içimi doldur. Hemen oluşturduğum blend space'i buraya koyacağım. Empty ile bağlantısını kuracağım. Bu kadar. Şimdi compile dediğimde hiçbir uyarı almayacağım. Direkt idle'a geçecek. Çünkü herhangi bir hızım yok, bir speed'im yok. Ve baktığınız zaman hop, bir saniye. Bu karakteri speed variable oluşturmamız gerekiyor. Bunun için ne yapacağız? Diğer karakterden kopyala yapıştır işlemini uygulayacağız. Hemen karakterin animasyon grafını açıp buradaki işlemleri şöyle kopyalayalım. Burada zıpladığı zaman ve yürüdüğü zamanki hızlarını birim olarak alacağız. Integer ve float olarak, pardon, bool ve float olarak. Şimdi tekrar Animation Graph'tan sol taraftan Event Graph'ı seçelim. Buradaki node'ları silebiliriz. Ve buraya yapıştıralım. Tamam, burada yapmamız gereken iki işlem daha var. Compile ettiğiniz zaman hata verecek. Çünkü is in air ve speed ile ilgili herhangi bir döngü bulamadı. Hemen bunu dilersek elle yapabiliriz. Is in air soru işareti isminde oluşturup compile yaparsak hata verdi. İsmini yanlış yazdık. Is in air birleşik olması gerekiyor. Aynen, şimdi compile yapalım tekrar. Şu an gördüğünüz gibi bu node'u çalıştı. Ya da direkt node'a sağ tıklayıp hızlıca variable oluşturabilirsiniz. Seçenek size ait. Kapatalım. Yine hareket etmeyecektir. Yani hareketleri, sekansları göremeyeceğiz. Çünkü karakterin bileşenlerini oluşturduğumuz blueprint ile bağlamadık. Yani third person karaktere girip buradan mesh'i tıklayıp sağ taraftan animasyon sınıfını bizim oluşturduğumuz Izuku Animation BP ile bağlamam gerekiyor. Daha sonra karakter movement seçeneğine tıklayıp sağdan walk speed'i 300 yapalım. Şimdilik 300 yapalım. Daha sonra geri dönüş yapacağız buraya.
Kapatalım. Play. Gördüğünüz gibi şu an idle'a geçti. Fakat movement hareketleri, yani bir takım hareketleri yapmıyor. Yürüme, koşma gibi. Şimdi sırasıyla devam edelim. Biraz önce oluşturduğumuz speed variable'ını locomotion içerisine atamam gerekiyor. Hemen çift tıklayalım. Oluşturduğum sekansa da çift tıklayalım. Daha doğrusu blend space'e çift tıklamam gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi herhangi bir hız algılamadı. Az önce oluşturmuş olduğumuz speed variable'ını buraya çekip Izuku'nun idle'ına bağlayalım yani. Speed değerine bağlayalım. Gördüğünüz gibi karakter hareket ediyor. Fakat ufak tefek böyle saçmalıklar yapıyor. Bunun sebebi blend space'i oluşturduğumuzda aradaki geçiş hızını bizim node sistemimiz oluşturamıyor. Yani sıfırdan 10'a, sıfırdan 20'ye bir anda sıçradığında karakter animasyon arasındaki hız da o derece geçiyor. Unreal içerisinde bunun için güzel bir özellik var. Bu pencereyi tekrar kapatalım. Yanlışlıkla açtım. Tekrar Blend Space'e döndüğümüzde bakın burada interpolasyon süresi var. Yani iki farklı animasyonun arasında bir interpolasyon oluşturuyor. Bunu 0.2 yaparsak nasıl duracak? Bakalım. Şimdi biraz daha düzgün. Belki artırabiliriz bu değeri. Pencereyi şöyle çekelim. 0.4, bakalım nasıl duracak. Sanırım daha iyi. İzliyoruz. Aynen. 0.3 yapsak daha iyi olur da çok da önemli değil. Şimdi karakter 300 birime ulaştığı zaman, yani W'ye bastığımda sıfırdan 300. birime çıkıyor. Bu yüzden direkt olarak koşmaya başlıyor. Benim burada yapmam gereken şey bir tuşa komut atayıp o tuşu tetiklediğimde karakterin 150'den, yani Blend Space'te oluşturduğum 150. birimde ne vardı? Yürüme sekansım vardı. Yürüme sekansından koşmaya, yani 300. birime geçmesi gerekiyor. Bunun için mantık yürütüyorum. Benim şöyle yapmam gerekiyor. Maksimum speed standart olarak 150'de kalacak. Shift tuşuna bastığımda karakter 300'ü görecek. Böylelikle tek bir tuşa basarak karakteri yürümeden koşturmaya vardırmış olacağım. Karakteri seçiyoruz. Edit Blueprint, Open Blueprint Editor açıyoruz. Karakter Movement'a geliyoruz. Burada Walk Speed'i aratıp şurada gördüğünüz maksimum Walk Speed'i 150 yapmam gerekiyor. Aşağıdaki seçeneği de 150 yapayım. Koşma esnasında ve çökme esnasında da 150 olsun maksimum speed. Yani karakter çöktüğü zaman yere hızı aynı olsun, değişmesin. Compile ve save dedikten sonra bir playleyelim sahneyi. Evet, yürüyor fakat koşmuyor. Shift'e basıyorum basıyorum, koşmuyor. Bu zıplama sorunu da halledeceğiz.
Hemen shift komutunu atamam gerekiyor. Bunun için karakter event graph'ına giriş yapacağız. Karakteri seçiyoruz. Edit Blueprint, Event Graph'a tıklıyoruz. Buradaki gördüğünüz bütün node'lar karakter movement ile ilgili işlemler. Gamepad'den oynuyorsanız, yani joystick'ten oynuyorsanız onun erişimi, tabletten ya da mobile action'dan, mobile action demişim, mobil aplikasyonla, uygulamayla giriş yapıyorsanız dokunmatik ayarları, mouse yaw ve pitch ayarları vesaire, bu node'lardan detaylıca bahsetmiştim. Hatta sıfırdan kendimiz bilgisayar ortamında oluşturmuştuk. Şimdi left shift tuşunu import etmem gerekiyor. Bunu ayarlardan, input ayarlarından yapmıyorum. Direkt node olarak oluşturuyorum. Aslında çok da kullanışlı bir yöntem değil. Left shift'i şuraya çekelim input ayarımızı. Bu kırmızı node'lar input event oluyordu hatırlıyorsanız. Buraya bizim maksimum walk speed'i atamamız gerekiyor. Set maximum walk speed. Shift tuşuna basıldığında set edilecek hız ve shift tuşundan elimizi çektiğimizde set edilecek hız. Şimdi karakter movement'ı import etmem gerekiyor. Bunun için iki yöntem var. Dilerseniz sol üst köşeden Component Editor'dan çekebiliyorsunuz. Dilerseniz Node Graph'a bunu yazıp import edebilirsiniz. Şöyle targetler self değil, karakter movement'tan çekecek. Burada maksimum değeri ne vermiştik Blendspace içerisinde hız olarak? 300. Buraya 300 yazalım. Shift'ten parmağımı çektiğim anda bu hız 150'ye düşsün istiyorum. Aslında işlemimiz bu kadar. Fakat bunu debug yapabilmek için, yani görmek için de buraya print komutunu verebiliriz arkadaşlar. Bence bunu ara ara kullanın çünkü nerede kaldığınızı, nerede ne yaptığınızı, hatalarınızı vesaire buradan görebilirsiniz. Yine bir print oluşturalım. Böyle string'i, daha doğrusu float string'e çevirelim. Kendisi otomatik converter koyuyor zaten araya. Compile diyelim. Hata vermeyecektir. Play'e basıyoruz. Şu an bakın, Shift'e bastığımda koşuyor. Elimi çektiğimde yavaşlıyor. Yani Shift tuşu 300, Shift tuşundan elimi çektiğim zaman standart 150'ye düşüyor. Sol üst köşede zaten bunu görüyoruz. Sırada zıplama işlemimiz var. Bakın havaya space'e bastığım zaman, yani havaya zıpladığı zaman ne oluyor? Koşmaya başlıyor. Çünkü zıpladığında değer 300'ün de üstüne çıkıyor. Ya da bir yerden düşerken yine değer 300'ün üzerine çıkıyor. Hızı artıyor. Bunun için de otomatik olarak koşmaya başlıyor. Şimdi bunu engelleyeceğiz. Araya bir sekans ekleyeceğiz.
Hemen bakıyoruz. Bir adet print string ekleyip duruma hakim olalım. Şöyle kırmızı yapayım. OK. Compile. Tekrar play. Bu sefer sol tarafta hızımın değerini alıyorum. Yürüdüğümde 150, koştuğumda 300, havaya zıpladığımda 400'ü falan bulabiliyor ya da yere düşerken. Bu yüzden koşmaya başlıyor yani. Biraz önceki söylediklerimizi kanıtlamış olduk. Şimdi bunları geçebiliriz. Bundan sonraki işlemde tekrar animasyon grafiğimize dönüp locomotion node'lara dönüp burada sıçrama sekansını import edeceğim. Ve durum ile ilgili, yani koşma esnası ile ilgili bağlantılar kuracağım. Animasyon grafa dönüyoruz. Burada ne yapmıştık? Locomotion Izuku isminde bir state machine oluşturmuştuk. Burada animasyonumuzu import edeceğiz. Bu animasyonu import etmedim. Hemen klasöre döneyim. Animasyon klasörüne tekrar import edeceğim. Burada ben internette Mixamo'da falling idle, yani düşerkenki hareket. Aslında çok da uyumlu bir hareket değil. Fakat örnek olarak göstermek için iyi. Hemen bu kaydetmediklerimi kaydediyorum. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi Asset Browser'a geldi. Bunu çekip Izuku Idle'dan, Walk'tan ve Run'dan Falling Idle'a bir geçiş yapacağım. Arada bir ok oluştu yuvarlak ikon içerisinde. Bu ok bağlantıyı sunuyor. Yani Izuku'nun halinden Falling Idle'a düşerken nasıl bir bağlantı kuracaksın diyor. Buna çift tıklıyorum. Boş bir node graph veriyor. Animasyon grafiği veriyor. Ben daha önce oluşturduğumuz bu is in air node'unu oluşturacağım. Ve direkt bağlayacağım. Şu an eğer havadaysa, karakterimiz havadaysa ne yapacak? Otomatik olarak bu animasyonu gerçekleştirecek sekansı. Fakat şu an bir hata var. Çünkü bir de geri dönüş hareketi var. Yani havada değilse, yürüyorsa ne yapacak? Bununla ilgili işlemler gerçekleştireceğiz. Çok basit. Is in air diyorum. Eğer değilse komutunu verip ne yapıyorum? Result'a bağlıyorum. Play dediğimde şu an gördüğünüz gibi bu işlem gerçekleştirecek. Bakın, havadayken karakter falling idle sekansını gerçekleştiriyor. Yöntemlerden bir tanesi bu. Havadayken bunu yap, yerdeyken bunu yap. Kesin bir yöntem. Araya herhangi başka bir şey ekleyemezsiniz. Yöntemlerden bir tanesi daha şöyle. Onun yerine time remaining yaparsanız ve bu time remaining'i ayarlarsanız daha kontrol olacak. Time remaining falling idle node'unu oluşturdum. Dedim ki eğer küçükse, şöyle yerleştireyim, 0,5'ten küçükse değerim Şu an bakın hop. Yani 0,5 biriminden küçükse benim havada durma değerim ne yapacak? O değer içerisinde otomatik geri dönecek benim idle ya da işte running ya da walking işlemine, o anki hıza göre değişecek bu. Evet, bakın karakterin, yani buradaki birimi bozdukça karakter de bozuluyor. Bu arası daha kullanışlı oluyor. Yani buraya sadece bu yöntem de değil, birçok yöntemi kullanabilirsiniz. Bir sonraki derste zaten burayı daha da genişleteceğiz. Farklı işlemler gerçekleştireceğiz. İşte duvara çarpma, düşme vesaire. Şu an tekrar dönelim. İşlemimiz tamam. Burada önemli olan bir başka husus daha var. Karakter animasyonu ben internetten hali hazırda indirdim. Yani bir paket halinde indirmedim. Sağdan soldan devşirerek indirdim. Yakıştığı duruma göre. Bunu şöyle yapmanız gerekiyor. Bir paket halinde bulup indirebilirseniz karakterler pozlar arasındaki geçişi daha güzel sağlayabilir. Yani zıplama, düşme, sendeleme, yürüme, koşma vesaire gibi durumlar animasyonla ilgili yine de. Şimdilik bu derste burada bırakalım. Ders uzun oldu. Bundan sonraki derste biraz önce de söylediğim gibi şu işlemleri gerçekleştireceğiz. Animasyon grafiği, animasyon montajı ve Blend Space'e daha detaylı bakacağız. Eğer bu eğitimdeki egzersizleri gerçekleştirdiyseniz dosyanızı saklayın çünkü kaldığımız yerden devam edeceğiz.